Bizim şu an üzerinde bulunduğumuz Hatay, Antakya yöresi levha tektoniği açısından 3 tane çok büyük levhanın birbiriyle kontak yaptığı bir bölge. Dolayısıyla hatta bunun İngilizce bir ismi de vardır. Triple Junction dedikleri üçlü karşılaşma, üçlü kontak bölgesindeyiz biz. Bu bakımdan düşünülürse ilimiz deprem potansiyeli çok yüksek bir saha ki zaten geçmişte de çok sıklıkla deprem yaşayan bir yer. Şimdi evet, bölgemiz denize kıyısı olan ki Hatay'ın hakikaten üç tarafı denizlerle çevrili olan bir il olduğunu söyleyebiliriz. Tektonik açıdan da hareketli bir yer. Herhangi bir depremin gerçekleşmesi durumunda özellikle kıyı veya kıyı yakınındaki bölgelerin çok yüksek olmadığı arazilerimiz mevcut. Mesela Samandağ, Arsuz kıyılarımız herhangi bir dalga yüksekliğinin 1 metreyi aşması durumunda ciddi alanların zarar görebileceği potansiyeli olan yerlerdir. Bu bakımdan evet, depremler bölgemizde tsunami oluşturabilir. Bunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Ama şunu bir kez daha söyleyeyim. Bölgemiz deprem potansiyeli çok yüksek bir yer. Bölgemizde sismik boşluklar mevcut. Bizdeki depremler, yaşadığımız 1995-97'li depremler buradaki enerjinin tam anlamıyla transfer edildiğini açıklamıyor. Dolayısıyla biz buralarda evet bir sismik boşluk var diyoruz. Deprem olma ihtimali her zaman yüksek. Ama bu bugüne has, bu yıla has bir şey değil. Son yıllarda depremlerde bir azalma görüldü. En son ilimizde yaşadığımız depremler 1995-97 yılları aralığında ve bunlar da yaklaşık 5 büyüklüğünde, 5,5 büyüklüğünde olan depremler. Bölgemizde bir sismik boşluk bulunmaktadır. Yani son yıllarda beklenilenden daha düşük depremler gerçekleşmiştir. Doğu Akdeniz'de Günümüzde özellikle 2020-2022 yılları aralığında deprem sıklığında bir artış evet yaşanmakta. Fakat bunun depremin habercisi olduğu şeklindeki bilgi son derece yanlış bir bilgi. Çünkü bölgemiz zaten deprem hassasiyeti, deprem yaşama potansiyeli çok yüksek olan bir bölge. Zaman zaman depremlerde bir artış yaşanabilir ve çok da büyük depremler de gerçekleşebilir. Ama yaşanılan deprem sayısının yüksekliği bölgemizde çok büyük bir deprem habercisi şeklinde yorumlanmaz veya yorumlanamaz.
Özellikle deprem olayı Türkiye'de yaşanan bir gerçekliktir. Ve bütün şehirlerimiz deprem ve özellikle fay hatları üzerinde olduğu için bu kaçınılmaz sonuna, yani eninde sonunda karşılaşacaktır. Bundan korkmaya gerek yoktur. Önemli olan şehirler açısından planlamanın düzenli yapılması, yapıların deprem fay hatları üzerinden uzak olması veya da binalarımızın depreme dayanıklı yapılması gerekmektedir. Hatay'da bunu göz önünde bulundurması gerekir. Ben 5 yıldır burada çalışmaktayım. Buradaki gözlemlerim genellikle eski binalarda güçlendirmenin olmadığı ve eski binalar yıkıldıktan sonra yenileri yapılırken cadde ve sokak sistemleri göz önünde bulundurmadan 5 katlı sokak sistemine göre yapılan binalar günümüzde özellikle 10 katlı veya 15 katlı olarak değişmektedir. Farkında olmadan özellikle şehir merkezindeki bu çok katlılık gelecekte şehrin herhangi bir depremde önümüzdeki günlerde karşılaşıldığında büyük sorunlara ortaya çıkacaktır. Deprem sonrası toplanma alanlarında, cadde ve sokak sistemlerinde sorunlar yaşanacaktır. Bu konularda da biz kendi öğrencilerimizle çalışma yapıyoruz. Deprem sonrası toplanma alanlarının belirlenmesinde de birçok eksiklikler bulunmakta. Bu çok katlı binalar da bu toplanma alanları açısından sorun yaratmakta. Çünkü toplanma alanları çok kısıtlı ve bu çok katlı binalardaki nüfusu barındıracak durumda gözükmüyor.